0, 4, 5, 6, 7, 8 kümesinin elemanları ile 4 basamaklı rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir? Çift sayı olması için birler basamağının 0, 4, 6, 8 olması gerekir. Ancak sıfırda hem birler basamağında hem de binler basamağında problem var. O yüzden sıfırı ayrı incelememiz lazım. Yani 4 basamaklı 1, 2, 3, 4 bir tane yazalım. Artı diyelim 4 basamaklı bir tane daha sayı oluşturalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi 0 yokken ve varken 0 buradayken burada da 2, 4, 2 yok, 4, 6, 8 çift sayılarımız. Burada çift sayımız 0. O zaman buraya bir tane sayı geliyor. Buraya da 3 tane sayı geliyor. Şimdi 4, 6, 8. Buraya 0 gelemez. Bir rakam burada kullandım. 0 da burada kullanamıyorum. 0'ı kullanmıyorum. Bir rakam eksilttim. Buraya 4 tane sayı geliyor o zaman. Binler basamağı. Bir sayı burada kullandım. Bir sayı da burada kullandım. 2 sayı eksiltecek olursam yüzler basamağına 4 tane sayı gelir. Peki bir sayı da burada kullandım. 3 sayı eksiltecek olursam 3 tane de onlar basamağına gelir. Sonu 4, 6, 8 olan 4 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 3 tane sayı varmış. Sonu 0 olana bakalım. 0'ı buraya yazdım. Zaten 0'ı burada kullanamıyorum. 0 dışında kaç tane sayımız var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Binler basamağına 5 sayı gelir. Bir sayı burada kullandım. Bir sayı burada kullandım. 2 tane eksiltecek olursam 4 tane de yüzler basamağına gelir. 1, 2, 3 tane sayı kullandım. 3 tane eksiltecek olursam geriye 3 tane de onlar basamağına gelir. Bunları çarpalım. 12 çarpı 12 var burada. Yani 144. Artı 12 çarpı 5 60. O zaman istenilen cevap 204 çift sayı yazılabilir. İstenilen koşulda.